Merhaba arkadaşlar, Meryem ve Örgüleri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle bugün bir güzel gelinlik lif modeli çalışması yapacağız arkadaşlar. Kanalımda hiç gelinlik modeli hiç videosu çekmemişim. Bunu fark ettim. Bir tane de dedim şöyle güzel bir gelinlik videosu çekelim. Evet, kırmızım da var. Kırmızımla da üstünün süslerini yapacağız arkadaşlar. <clears throat> Şimdi buradan beyazdan alttan başlayacağız. Daha sonra yavaş yavaş ilerleyerek devam edeceğiz. Aşama aşama beraber yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane fıstığımız var. Onları yaparaktan başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lifime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Zil sesini aktif haline getirseniz de bütün videolarımdan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bu arada söylemeyi unutuyorum. Her videoda hatırlatmayı unutuyorum arkadaşlar. Aboneliğim ücretsiz. Bunu da söylemiş olayım. Şuradan Bismillahirrahmanirrahim başlayalım. Bir sıkı, bir gevşek, bir sıkı, 3 tane zincirimi çektim. Şöyle ilmeğimi uzattım. Buraya üçlü çekerek bir tane fıstığımı yaptım. Bunu kapattım arkadaşlar. Üstüne bir fıstık daha yapıyorum. Üstüne hepsinin üçlü sarıyorum fıstıklarımı. Fıstıklarımı üçlü sarıyorum. Şuradan kapattım. Evet arkadaşlar, ben 18 tane fıstığımı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 18 fıstığımı yaptım. Şimdi burada arkadaşlar şöyle her iki taraftan eksilterek buraya doğru çıkacağız gelinliğimizi. Onun için şimdi burada eksilterek başlayacağız. 19. fıstığımızı yapalım. 19. fıstığımı kapatmıyorum ve buraya hemen dibindeki fıstığımın tepesine bir fıstık daha yapıp eksilterek başlıyorum. Şöyle eksilterek başladım. Bir zincir, Bu tarafı yıldız tekniği örüyoruz yine arkadaşlar. Yıldız tekniği gelinliğimiz. Karşıya, evet. <clears throat> Tepeye, dibine ve karşıya. Bu şekil başa kadar yapıp gelelim. Evet, ikinci sıramızda bitirdik. Şimdi burada yine geriye döndüm. Burada yine eksilterek döneceğiz. Her iki taraftan da eksiltiyoruz fıstıklarımızı. Bu şekilde. Yine aynı, başka bir değişiklik yok. Değişiklik olmadığı için de yıldız tekniği devam ediyoruz. Şimdi buradan gelinliğimi iki tarafından eksilterek bu şekilde 8 fıstık kalana kadar örüp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 8 fıstık olana kadar örüp geleceğiz demiştik. 8 fıstık olana kadar örüp geldim. 2, 4, 6, 8. Şimdi bu delikli yerimizi yapacağız arkadaşlar. Bu delikli yerimizde kutu teknik yapacağız. Bunu da beraber yapalım. Geriye döndüm. Arttırmamız, eksiltmemiz burada yok. Burada şimdi bunu kapatacağım. Tepesine bir fıstık daha yapacağım. Bir fıstık daha yaptım ve kapattım.
Çünkü buraya kurdalemizi geçireceğiz arkadaşlar. Sonra en son süslememizde gelinimizin kurdalesini buradan geçireceğiz. Evet, bu şekil. Bir tane daha yapalım. Evet arkadaşlar. Bu şekil başa kadar yapacağım. Daha sonrasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, kutu teknik olarak başa kadar geldim. Şimdi buradan geriye dönüyorum. Yine aynı yıldız tekniği devam edeceğiz. Yıldız tekniği devam ediyoruz buradan. Bir fıstık kapattım. Tepesine bir fıstık. Dibine bir fıstık. Bu şekil devam ediyoruz. Buradan yukarıda eksiltme, arttırma yok. Arkadaşlar şöyle 1, 2, 3, 4 sıra yapacağız. Bu üstlerimiz daha sonra yapılacak. Şimdi bu sıradayım. Arttırma, eksiltme olmadan 4 sıra 8'li fıstığımızı örüp geleceğiz. Evet arkadaşlar, lifimi 1, 2, 3, 4 sırasında yaptım. Şöyle burasını da göstereyim. 1, 2, 3, 4. Bu üstlerini ön kısmına yaptım. Arkaya yapmayacağım. Arkası böyle kalacak ama burasını nasıl yaptığımı size şuradan bir tanesini yapıp göstereceğim. Ama arkaya yapmayacağım. Onun için sadece hani sizin de yapabilmeniz için şuradan bir tanesini yapacağım. 1, 2, 3, 4 fıstık üstüne yapacağız arkadaşlar. 4 fıstık bu tarafta kalacak. 8 fıstık olduğu için buradan eksilterek başlıyorum.
Bunu sadece size göstermek için örüyorum arkadaşlar. Buraya önündeki ördüklerimizi örmeyeceğiz. Onun bir tanesini bıraksaymışım olurmuş ama buradan eksilterek başladık arkadaşlar. 2 oldu. Bir tane daha yapacağız. 3 olacak. 3 fıstık olacak. Kapattım. 4 fıstık üzerine geldim. Şimdi buradan geriye döneceğim. Yine aynı eksiltmeyle, evet, eksiltmeyle yapacağız. Kapattım. Buraya 2 fıstık daha yapacağım. Kapattım. Bir tane daha yapacağız fıstık. Evet arkadaşlar. <clears throat> Burası şu şekil V şeklinde yaptığımız yer bu şekil yapılıyor arkadaşlar. Burada ipi kesiyorsun. Buradan tekrar başlayıp iki taraftan eksilterek yapıyorsun. Ama arka kısmına bunu koymayacağım. Bu arka kısmı düz olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelinliğimizin ekleme kısmına geldik. Şimdi burada 4 sıra 4 sıra örmüştük. Şöyle tutuyorum. 4 fıstık 4 fıstık, bu üst tarafı kalacak. Buradan eklememize başlayacağız. Ben ipimi koparmadım. Şuradan size eklemeyi de göstereyim diye. Evet. Buraya bir zincir çektim. Bir fıstık yapacağım.
Evet. Bunları isterseniz böyle benim gibi ikili de çekebilirsiniz. Ben ikili çektim. Burasını çok hani şey yapmasın diye. Sade eklemek için olduğu için bir tane daha yapacağım. Kapattım. Şuradan bir tane daha göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde buraya kadar böyle eklememi yapıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gelinliğimizin bir tarafının eklemesini yaptım. Bir tarafını yapmadım. Nedeni de şu: bütün gelinliklerin üstünde örümcekten süs var arkadaşlar. Ama ben öyle bir şey yapmadım. Çok değişik bir süsleme yapacağım. Onun için de şuradan ekleme yapmadım. Çünkü bu tarafında ekleme yaparsam o süslemeyi yapması çok zor olacaktı. Onun için şuradan size süslemeyi de göstereceğim. Evet, beraber şuradan süslemeyi yapacağım. Son <clears throat> bu tarafının eklemesini en son yapacağım. Buraya şimdi iki fıstıklı süslememizi yapacağız arkadaşlar. Şöyle iki tane yapacağım. Bir çekeceğim, bir zincir. Bir tane daha yapalım. Şöyle <clears throat> yaptıkça meydana çıkacak. Evet. 4 tane yaptım. 1, 2, 3, 4. Bir tane daha yapacağım. 5. Bir zincir yaptım. Bakın arkadaşlar, şuraya eklememi yapacağım. Şöyle buraya kapattım. Buraya bir zincir yaptım. Bakın arkadaşlar, şöyle tutayım. Şuraya geçeceğim. Bakın şuradan. Evet arkadaşlar, arada olduğu için tığım kafası sıkıştı. 5 tane de buraya yine ikili fıstığımı yapacağım.
Evet. İsterseniz siz fıstıkları altılı da yapabilirsiniz. Şöyle 2, 4, 5, bir zincir. Arkadaşlar tabi biraz insan zorlanıyor ama şuradan şöyle getireyim. Evet. Buradan. Şimdi buradaki karşıdaki fıstığımın içinden evet. Bu şekil. Şöyle beşli. Evet. Bakın arkadaşlar, şöyle süslememiz olacak. Bunu buraya kadar getireceğim. Şuradan şöyle buraya kadar getireceğim. Sonra tekrar buradan alttan bir sıra daha başlayacağız. Onu da yine beraber yapacağız. Bu sıramı başa geleyim arkadaşlar. Buradan aşağıdan yine başlarken beraber başlayacağız. Evet arkadaşlar, bir sıramızı yaptık. Şuradan şimdi ikinciyi de yapacağız. Buradan başlayacağım. Evet. İki fıstık kapattım. İki fıstık kapattım. Bir zincir, iki fıstık kapattım. Bir zincir, 1, 2, 3, 4, bir tane daha.
Şimdi buraya ilmeğimi sabitliyorum ve karşıya bir zincir çektim. Evet, yan taraftakinin içinden, evet arkadaşlar, buraya da yapıyorum. Evet, karşıya içine sabitledim. Evet arkadaşlar, bu şekilde buraya iki tane daha yapacağım. İki sıraya daha yapacağım. Üçüncüye de bu alt kısmını hem böyle burası gibi ekleyeceğim, hem buranın süsünü yapacağım ama bu başa gelince yine onu da göstereceğim. Yani buradakileri tekrarlamayacağım arkadaşlar. Aynısı bak, bir tane buradan, bir tane de buradan yapacağız arkadaşlar. Daha sonra da eklemeye de yine bir sıra bu süsümüzden yapıp geleceğiz arkadaşlar. Ondan sonra lifimizin tamamen eklemesini de yapmış olacağız. Süslemesini de yapacağız. Vedamızı yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eklemeyi ve alt süslememize geldik. Üst süslemelerimizi yaptım. Şimdi bunların üstlerine kırmızı renkte böyle küçük küçük minik minik gideceğim. O zaman daha net ortaya çıkacak arkadaşlar. Onun için şimdi buradan, yok pardon, buradan başlamayacaktım, yanlış oldu. Şöyle başlayacağım. Yüz kısmına denk gelsin örneklerimiz. Buradan hem ekleyeceğim hem süslememizi yine aynı şekilde altına da yapacağız arkadaşlar. Şuradan ilmeğimi sabitleyeyim. Burasını o yüzden eklemedim arkadaşlar. Buraya yine aynı süslememizi yapacağız. 2 dolamalık fıstıklarımızı yapacağız. Bir zincir arada bu şekil.
Evet. Şimdi 3 tane oldu. Dördüncü ve beşinciyi de yapacağım. Tabi arkadaşlar ikisine bir batınca çok zor oluyor. Şimdi buraya ilmeğimi ikisinin arasından geçirip sabitliyorum. Evet. Şimdi bir zincir karşıya yine aynı şekilde iki dolamalı zincir fıstık yapıyorum. Zincir dedim. Yanlış oldu. Şöyle bir tane daha yapalım beraber. Bu şekil. Evet. 4 tane yaptım. Bir tane daha yapacağım. Bunlar beşer tane. Siz isterseniz 6 tane de yapabilirsiniz. Ama tabii hem birleştirme hem süsü olduğu için biraz zorluyor arkadaşlar. İkisini iki tane yaptım. Bu şekil alt kısmını da başa kadar yapalım arkadaşlar. Daha sonra şimdi burada süsleme yaptığımız için arkadaşlar burası eklenmedi. Buradan başlayıp sonra burasını da ekleyeceğim. Burada da değişiklik bir şey olmadığı için öbür tarafta gösterdiğim gibi ekleyeceğimiz için bu süslemeyi yapıp burayı da ekleyip daha sonra üstlerinin kırmızılarını yapacağız. Yine kırmızılarını beraber yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gelinliğimizin buradan kırmızı süsümüzü yapacağız. Şuradan tutturayım. Karşı tepeye çıkıyorum. İki tane zincirimi çekip tepesine bir tane sık iğne ile batıyorum. Evet, bu sıram biraz zor olacak. 2, 3 tane yapıyorum. 2 tane yapıyorum. Burasını siz kendiniz ayarlayıp da zincirini kendiniz çekebilirsiniz.
Zincir burada önemli değil. Hani herkesin elinin şeyine göre yapabilir. Evet, karşıdakinin tepesine ilmeğimi sabitliyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şuradan dibine ve karşıya. Evet arkadaşlar, bu şekilde böyle. Buraya ben bir tane de küçük kırmızı gül koydum arkadaşlar. Şöyle şuradan gülümü de göstereyim. Bu kenarlarında bu şekil kırmızıyla dolaşacağım. Kırmızıyla dolaşıp geleceğim. Daha sonra kalan yerlerine devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, <clears throat> gelinliğimi bitirdim. Şöyle sizlerle de paylaşayım. Buraya da kırmızı ipimden zincir öreceğim. Onu da takacağım. Bunu da beraber şimdi başlayalım. Buradan <clears throat> zincirimi çekeceğim. O beline zincirimi bağlayacağım. Ben zincirimi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gelinliğimi bitirdim. Böyle kırmızı zincir örüp bağladım. İsterseniz siz kurdele de geçirebilirsiniz. Ben zincir ördüm. Şurada başka daha süslemeler de olabilir ama bu üst tarafının sade kalmasını istedim. Böyle değişik Güzel bir lif oldu arkadaşlar. Gelinlik oldu. Evet arkadaşlar, burada bir de damatlığımız var. Şöyle ikisini yan yana koyayım. Bunun da videosunu çektim arkadaşlar. Bunu da kanalımda inşallah beraber hepsini izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, bol bol izleyip yorum yapıp beğeni yapmanızı istiyorum. İsterseniz yaparsanız sevinirim. Aboneliğim ücretsiz arkadaşlar. Abone olursanız da sevinirim. Allah razı olsun hepinizden. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.